Bir süre önce bir video yayınlamıştık. Videonun başlığı bu evliliklerin tadı tuzu olmaz şeklindeydi. Bu video hem çok sayıda izlendi hem de videoya çok yorumlar geldi. Bu yorumlar içerisinde bu videoyu izlerken evliliğimi gördüm. Bu videoyu izlerken kendimi tutamadım, hıçkıra hıçkıra ağladım şeklinde bir sürü yorum var. Ve bu yorumların içerisinde önemli sorular da var. Haklı olarak şu soru sorulmuş. Hocam böyle bir evliliğimiz varsa ne yapmamız lazım? Şimdi bu videoyu doğru anlamlandırabilmeniz için bahsettiğim eski videoyu, yani yukarıda başlığı da görünen evliliklerin tadı tuzu yok videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Orada benim eşim çok iyi bir insan, benim eşim çok iyi bir baba, benim eşim dürüst bir insan, benim eşim işinde, gücünde ve sorumluluklarını yerine getirdiği halde benimle duygusal bağ kurmuyor, konuşmuyor, kendi içine doğru çekilmiş biridir şeklinde eş modelinden bahsetmiştim. Şimdi böyle biriyle evliyseniz ne yapmanız lazım? Madde madde saymak istiyorum. Bir, sakın eşinizi değiştirmeye çalışmayın. Hakaretlerle, suçlayarak, eleştirerek üstüne giderseniz eşinizin daha da içine doğru kapanmasına sebebiyet vermiş olursunuz. Neden mi? Çünkü eşinizin zaten o hale gelmesinin sebebi eleştirilme, aşağılanma, suçlanmaydı. Çocukluğunda bunlara maruz kaldığı için kendine doğru, içine doğru kapanarak çözüm bulmaya çalışmıştı. O yüzden aynı yöntemi siz kullanacak olursanız aynı süreci tetiklemiş olursunuz. Olay daha da büyür, eşiniz daha da yalnızlaşır, daha da içine doğru kapanır ve daha da sizden uzaklaşır. İki, eşinizi öncelikle o haliyle beraber kabul edin. Neden böyle? Niye böyle? Neden benim başıma geldi? Bu adam beni mi buldu? Şeklinde itirazlar, reddetmeler, olayı görmezden gelme, kabullenmeme olayı daha da büyütür. Sizi ümitsizleştirir, sizi karamsar yapar, sizi tepkisel yapar, hırçın yapar, öfkeli yapar. O yüzden olayı olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Evet, ben şimdi böyle bir gerçeklikle karşı karşıyayım. Benim eşim böyle bir insan. Kabullenmek diyoruz buna. Üçüncüsü, eşinizin diğer olumlu ve güzel taraflarına odaklanın. Bakın, iyi bir baba, iyi bir insan, görev ve sorumluluklarını yerine getiriyor. İşinde ve gücünde en azından dürüst bir insan. Bunlar ki çok önemli vasıflardır. O vasıfları, o sıfatlarını görerek, o durumunu görerek olayı biraz daha basitleştirebilirsiniz. Çünkü aralarında duygusal ilişki olduğu halde demin saydığım özellikleri üzerinde taşımayan bir sürü eş biliyorum. Hocam sevgi karın doyurmaz. Evet, eşim beni seviyor. Evet, eşimle duygusal ilişkimiz çok güzeldir. Ama hocam açız. Eşim sorumluluklarını yerine getirmiyor. Eşim dürüst değil. Eşim bana güven vermiyor diyen bir sürü kadın biliyorum. Dolayısıyla biz burada olumsuz tarafa değil, Olumlu tarafa odaklanmaya çalışalım. Bir başka veri şu: sosyal çevremizle sağlıklı ilişkiler kurmaya çalışalım. Çocuklarımızla daha sağlıklı, daha verimli ilişkiler kurabiliriz. Yani mutlu olmanın birçok kaynağı vardır. Eşle olan duygusal ilişkimiz bunlardan biridir. Ama çocuklarımızla mutlu olabiliriz, hayallerimizle mutlu olabiliriz, hedeflerimizle mutlu olabiliriz, arkadaşlarımızla sağlıklı ilişkiler kurarak mutlu olabiliriz. Derneklerle, vakıflarla, sosyal dayanışmayı, yardımlaşmayı esas alan kurumlarla işbirliği içinde olup orada hayatımızı anlamlı bir şekilde geçirme imkanına sahip olabiliriz. Son ve bence en önemlisi, eşinize sevgiyi öğretin. Duygusal zekayı öğretmeye çalışın. Duygusal zeka tıpkı duygusal okur yazarlığa benzer. Yani eşiniz duygularını tamamen içine kapatmışken sizin ona vereceğiniz güven, sizin ona duyacağınız saygı, sizin ona göstereceğiniz sevgi, sıcaklığı sayesinde eşinizin de içinde hapis olan duyguların açığa çıkma ihtimali çok güçlüdür. Siz onu ürküterek, korkutarak değil, güven vererek, sevgi vererek, dokunarak, bazen yanında bir çiçeği severek, bazen yanında bir kediye dokunarak, ona canım sen de bak istersen, bakın kediye dokunmak çok hoşuma gitti. Ya bu çiçeğe bakarken çok mutlu oluyorum deyip ona adeta okur yazarlık, yani duygusal okur yazarlık gösterebiliriz. Bu biraz yavaş ilerleyecektir ama netice itibarıyla sizin eşinizi değiştirme imkanınız olsa da ancak ve ancak bu yolla olabilir. Eleştiriyle, baskıyla, şikayetle, suçlamayla olmayacağını size söyleyebilirim. Kısacası durumu kabullenin. Mutlu olmak için, huzurlu olmak için yapılması gereken bir sürü yollar var. Onları denemeye çalışalım.